Papara kapatıldı.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Hepinize merhaba dostlar. İsim Baba kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Evet, sonunda ve sonunda artık Papara kapatıldı. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Papara kapatıldı.
Yeter buramıza geldi ya.
Papara artık bundan sonra faaliyetlerine devam edemeyecek. Eğer Papara kullanan bir birey varsa şu an bu videoyu izleyen ve işinde para varsa o parayı çekemiyor. Bir yere yatıramıyor, kullanamıyor. Yani o para orada kalıyor. Ee, herhalde bir güncelleme yapacaklar, bir şey yapacaklar ve parayı sizin kendi hesabınıza aktaracaklar. Nasıl yapacaklar inan bilmiyorum. Ee, Papara kapatıldı. Neden kapatıldı gibi bir soru soracaksanız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Papara'nın kurucusu kumarla ilgili, bahis sitelerle ilgili bir şeyler yapmış. Bunun ötürü de tutuklanıyor. Faaliyete tekrar giriyor. İşte kurucu değişiyor. Devam etmeye çalışıyor derken devlet tarafından onaylı bir şekilde diyor ki
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel abi gel.
güle güle Papara, güle güle diyor. Papara'yı kaybetmemiz iyi mi oldu, kötü mü oldu diye size kısadan size anlatayım arkadaşlar. Papara'yı kaybetmemiz güzel bir şey olmadı. Yani bu şu demek arkadaşlar, özgürlüğümüz gitgide kısalıyor. Her şey kapatılıyor, her şey değişiyor, her şey farklılaşıyor. Artık iyice böyle bir Kuzey Kore olma havasına bürünmeye başladı Türkiye olarak. Bu neye ilerleyecek inan bilmiyorum ama evet, her şey ilerliyor yani. Papara kapatıldı. Benim, benim de şu an hesabımda şurada görüyorsunuzdur beş yüz Türk lirası var. Dedim ki Papara bir şey olmaz abi ya, Papara o kadar da şey değil dedim. <laughs> Ve Papara'nın faaliyet durdurulma kararını gördüm. Sonra dedim ki parayı aktarayım bari. Ve parayı aktaramadığımı gördüm. <laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Desteği arıyorum, destek de açmıyor. Her şeyi her şeyi kapatmışlar herhalde. Yani bildiğim para orada duruyor. Allah şükür beş yüz lira duruyor. Daha yüksek meblağ da durabilirdi ki duranların yüzde yüz vardır. Yani bin lira, on bin lira, yirmi bin lira. Bunlar duruyor ve bunları çekmeleri lazım. Hele hele Papara kapattığını duyanlar böyle çok yüksek paraya tutanların çoğu böyle hayır falan olmuştur. Üzülüyorum çünkü Papara iyi bir e, uygulamaydı. Ücretsiz transfer yapabiliyordun her karta, her yere yani. Hiç senden para istemiyordu. Şey özelliği vardı arkadaşlar. Böyle bir uygulama üyelik olduğunuzda yüzde onunu geri alma ya da ne bileyim market alışverişi yaptığınızda yüzde onunu geri alma gibi gibi olayları vardı. Bu da zaten bence Papara ayrı kılan bir özellikti. Bu her kartlara gelmesi gerekiyor. <laughs> Eğer yeşil logolu, kırmızı logolu, mavi logolu kişiler izliyorsa lütfen böyle bir şey getirin artık abi. Yani bu çok güzel bir özellik. Bunu çoğu şey yapmıyordu. Bunu Papara yaptı. Bu çok güzel bir şeydi. İşte bir sürü şeyler yapıyordu Papara. Gelişiyordu yani. Gelişmeye başlamıştı. Tam o sırada bu oldu arkadaşlar. Ee, kumar mumar oynamış. Abi niye yapıyorsun ki? Yani niye yapıyorsun? Yani Türkiye böyle bir ülke abi. Belki başka bir şeydi bilmem ama kapatıldı yani. Şu an Papara kapatıldı abi. Ya PayPal vardı. PayPal aynı Papara gibi bir şeydi arkadaşlar. O da böyle çok güzeldi. O yurt dışına alışveriş var. Bir sürü şey işe yarayan bir iş, üründü bu PayPal.
Onu kapattılar. En güzel uygulamayı hep kapatıyorlar arkadaşlar. Papara gitti. Şimdi ne gelecek ki? Yani illa herkesi yeşil, mavi, sarı, kırmızı, artık aklınıza ne geliyorsa bilmiyorum artık. Bir sürü logolu zaten bankalar var. Onlara gitmemiz için yalvartıyorlar. Abi ben gitmek istemiyorum. Ya yeşil, ben yeşili kullanıyorum, tamam mı? Abi bir şey yapıyorum. Kartlar arasında da transfer yapıyorum. Orada bile para kesiyor. Yani hangi zekaya? Yani adamlar para almak için çırpınıyor. Papara'da böyle bir özellik yoktu işte. Güzelim Papara'yı kapattılar ya. Üzüldüm vallahi üzüldüm yani. Papara gitti arkadaşlar yani. Şoktan alışveriş yapıyordun, yüzde beşini geri alıyordun. Ne bileyim Steam'den oyunu yaptığında yüzde beşini geri alıyordun falan. Çok güzel bir özellikti lan. Arayüzü çok iyi tasarlamışlardı. Dedim bu Papara gelişir. The end. Finito. Üzüldüm üzüldüm yani arkadaşlar. Papara kapatıldı. Papara'ya bir gireyim. Bir bakıyorum resmi duyuru işte. Devlet tarafından onandığı için arkadaşlar artık faaliyetimizi yerine getiremiyoruz. Yani ne demek oldu? Binlerce insan işsiz kaldı. Müşteri temsilcileri onlar da işsiz kaldı. Uygulamayı geliştirenler işsiz kaldı. Niye? Bir kişi yüzünden. O da neymiş? Kumar. Ya abi ya kumar da yapma ya. Ona bakarsınız bir sürü şeyi kapatmaları lazım bana mantıken gelen. Ama onları kapatmadılar. Hala duruyorlar. Bir sürü bir sürü şeyler var abi. Ülkede o kadar şey oluyor. Yani bilmiyorum abi ne oluyor ya. İyice yozlaştık ya. İyice yozlaştık abi. Nasıl yozlaştık? İnan ben bile bilmiyorum. Papara kapatıldı. İyi mi oldu? Bence kötü oldu. Yine yani özgürlük gitgide kısıtlanmaya başlandı. Yani çoğu şeyi artık engelliyorlar. Kapatmaya çalışıyorlar. Biz sustukça üstümüze daha çok basıyorlar. Bakalım bu nereye kadar gidecek? Nerede artık biz yeter artık be abi, biz de yani biz de bir şey yaşayalım diyebileceğimiz bir gün gelecek. İnan bilmiyorum. Evet, şu inan bilmiyorum şey gibi oldum yani, böyle şu inan bilmiyorum kardeşim gibi oldum. Bilmiyorum valla. İyi mi oldu? Bilmiyorum yani, eğer gerçekten kumar, böyle yasa dışı kumarlarla işbirliği yapıyorsa e bu adamın suçu. Adamı hapise at. Yönetim orayı düzeltmeye başlar. Gider düzgün bir adamı başa getirir. Orada devam eder ama demek ki kimse istemiyor bu parayı. Yani ya da bilmiyorum, büyük banka şirketleri artık ne yaptıysa devlete, ne yaptıysa onu kapatma kararı da almış olabilir. Çünkü Papara harbiden iyi bir kullanıcıya sahipti. Gençlerin yüzde doksanı falan Papara kullanıyordu ve bu artık yolun sonuna geldi. Bu güzelim kart artık kullanılamayacak. Çok üzücü. Ben bu kartı Papara ilk çıktığı zamanlar almıştım. Ne kadar modernmişim lan. Discord ilk açıldı. Ben Discord hesabımı açmıştım iki bin on altı yılında falan. Sonra mal gibi silmiştim falan, neyse. Bu da böyle bir şey. Güle güle Papara. Bir dönem iyi taşıdı bizi. Bir dönem iyi taşıdı. Gençlerin sevdiği karttı bu. Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında arkadaşlar? Kapatılması iyi oldu mu? Kötü mü oldu? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bana çok büyük bir fayda sağlarsınız arkadaşlar. Yorum yapmanız, beğenmeniz, yani bir şeye etkileşime girmeniz benim için çok iyi oluyor. YouTube algoritması beni destekliyor falan filan yani lütfen. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Adios amigos.